Bakalım.
Got my star.
Şu an teybimiz çalışıyor zaten. Joystick'e bir kere tıkladık. Menüyü çevirdik çevirdik. Ses ayarları için audio'ya giriyoruz. İçine girmek için joystick'e tıkladık. Equalizer ayarına girdik. Equalizer ayarından custom 1'i seçiyoruz. Ondan sonra burada 6 bantlı equalizer'ı var bunun. Bak şimdi. Nerede? 80 Hz'den başlar. 250 Hz, 800 Hz, 2.5 kHz, 8 kHz diye gider. 800 Hz bastır. Sıfırda kalacak bu. Bunu açmıyoruz. Ondan sonra bir sonraki kademe 250 Hz. Onu bir konumuna getiriyoruz. Ondan sonra 800 Hz var. Onu 3 konumuna getiriyoruz. Yani getirmek için bir kere tıklıyoruz. Buradan sağa sola çevirip tekrar tıkladığımız zaman bir geri geliyor. Ondan sonra 2.5 kHz'i 4 konumuna, 8 kHz'i 6 konumuna getiriyoruz. Ondan sonra bu ayarı yaptıktan sonra şuradan back tuşu var, geri tuşu. Bastığımı çıkıyoruz buradan. Bir daha basıyoruz. Echo settinginden tekrar sağa çevirdiğimiz zaman loudness ayarı çıkıyor. Buna tıkladığımız zaman kapalı, low, medium ve high çıkıyor. Bunu high'ta bırakıyoruz. Tekrar bir geri geliyoruz. Bir daha çevirdiğimiz zaman bass boost çıkıyor. Bass boost'u sıfırda bırakacağız. Zaten sıfırdadır normalde. Bir daha çeviriyoruz. HFFT ayarı çıkıyor. Bu frekansı da kapalı konuma getiriyoruz. Yani açık var. 50 Hz, 63 Hz diye gider. Fazla çevirdiğin zaman off konumuna geliyor. Evet, off konumda kalacak. Bir daha çevirdik. Sıla ayarı var. Sıla ayarını da 4'te bırakıyoruz. Ondan sonracıma fader ve balans ayarları var. Bunlar kolon ön arka ayarları. Zaten bunlar tam merkezde kalacak. Bunları söylememe gerek yok. Bu kadar yani. Şu anlık yapılacak olay bu. Buradan geri çıkalım. Bir de teybi açtığımız zaman bazen kutup başı çıktığı zaman ya da akü bittiği zaman ses gelmez. Sadece bas vurur tesisattan. Onun ayarını da şu şekilde göstereyim. Hatta bu ayar yapılıyken teyp kapanmaz. Sadece display'de kalır. O modda şöyle olur. Aynen bu şekilde kalır teybimiz. Kafayı çıkartmadan kapatamazsınız. Display'i kapatmak için bir kere şuradaki display tuşuna basmanız yeterli. Teyp kapalıyken ortaya bastıktan sonra sistem ve Inslarge var. Inslarge'a girdikten sonra SP moduna geliyorsunuz. SP moduna tıklayıp buradaki modu değiştiriyorsunuz. Normalde şu modda kalmıştır. Şu moddayken arka hoparlörden ses gelmez. Bunu Rear Rear yaptıktan sonra ortaya tıklayıp back tuşuyla geri gelip teybi açtığımız zaman eski ayarına devam. Güle güle kullanın.